Arkadaşlar, iyi bir motorcu, iyi bir motor sürücüsü önde araç varken seni görüyor mu, görmüyor mu diye, ki genelde ben böyle e, arabayı geçmeden önce bakarım aynada ne yapıyor. Yani e, telefonla mı uğraşıyor? Aynalara bakıyor mu? Bakmıyor mu? Yoksa başka bir şeyle mi meşgul? Ondan sonra geçerim. Yani e, yol ve arabadan önce, yani arabayı zaten takip ediyorsun. Mesafen zaten korunuk. Ama işte mesela aynaya bakıyorsun. Mesela örneğin şu sürücü mesela beni görüyor, bakıyor mesela aynada. Bu çok önemli bakın, yani sollama yapmadan önce sollama yapmadan önce motorla aynadan adamı göreceksin. Zaten sen onu görüyorsun. Onu zaten görüyorsun yani. Onun için geçmeden önce şoföre bakacaksın. Araçtaki şoför seni görüyor mu görmüyor mu diye. Sağından veya solundan. Sağdan zaten geçmiyoruz. Çok büyük risk, çok büyük tehlike. İyi bir sürücü bunu yapar. İyi bir motosiklet sürücüsü. Aklıma gelmişken söyleyeyim.